Kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçek su böreği lezzetinde tepsi böreği tarifim olacak. Sadece 4 yufkayla çıtır çıtır nefis börekler hazırlayacaksınız. Hemen çıtırtısını da gösterip tarife geçmek istiyorum. Öncelikle sos malzemelerini hazırlayalım. Bir kasenin içerisine 1 su bardağı sütü alıyorum. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü klasik 200 ml. 2 tane yumurtayı ekliyorum. Bir tane yumurtayı üzeri için ayırdım. Toplamda 3 adet yumurta kullanıyoruz bu tarifte. Ve bir şişe maden suyunu da ekleyip sos malzemeleri iyice karışana kadar güzelce karıştırıyorum. Burada sodayı ekledikten sonra hafifçe kabarabilir sosunuz. Güzelce bir karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Bu tarifte dikdörtgen bir fırın tepsisi kullanıyorum. Tepsinin tabanını yağladım. Aynı ölçülerde büyük dikdörtgen borcam da kullanabilirsiniz. Dilerseniz tabanına yağlı kağıt da serebilirsiniz. Öncelikli olarak yufkamı tepsinin içerisine yerleştiriyorum ve karıştırıyorum. Özellikle şunu söylemek istiyorum ki taze yufka kullanmanız çok önemli, çıtır çıtır börekler yapabilmeniz için. İlk yerleştirdiğim yufkanın üzerine şimdi sosundan gezdiriyorum. Sosu dökerken yufkanın her yerine gelmesine özen gösteriyorum. Bolca soslayın arkadaşlar. Her yerine gelmesi için bir yumurta fırçası yardımıyla da soslayabilirsiniz yufkalarınızı. İkinci kat yufkayı da hemen ilk kat yufkanın üzerine seriyorum ve karıştırıyorum. Yine aynı şekilde soslayacağız. İkinci yufkayı da yerleştirdikten sonra iç malzemesini ilave ediyorum. Lor peyniri ve maydanoz karışımı kullanıyorum. İstediğiniz herhangi bir karışım kullanabilirsiniz. Bu bir kıymalı karışım olabilir, patatesli harç olabilir. Ama peynir bence bu böreğe çok yakışıyor. Bir kase dolusu peyniri tepsiye yerleştiriyorum. Her yeri eşit olacak şekilde yayıyorum ve sosumu peynirli harcın üzerine döküyorum arkadaşlar. Bu da küçük bir lezzet püf noktası olsun. Bolca yine sosluyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına küçücük bir emoji, istek ve düşüncelerinizi belirten küçük bir yorum bırakırsanız böylelikle kanalıma destek olmuş olursunuz ve videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasında bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi üçüncü kat yufkamı da yerleştiriyorum. Tekrar karıştırıyorum ve sosluyorum. Sosun içerisine eklediğimiz soda sayesinde öyle çıtır çıtır bir börek oluyor ki fırından ilk çıktığı anda o çıtırtıya bayılacaksınız. Yanında bir bardak sıcak çayla nefis giden bir börek oluyor. Biraz önce de dediğim gibi böyle bir yumurta fırçası yardımıyla da her yerinin soslanmasını sağlayabilirsiniz.
Artık son kat yufkamı, yani dördüncü katı da ekliyorum tepsiye ve karıştırıyorum. Karıştırırken de eşit şekilde karıştırmaya dikkat edin ki böreğinizin bir tarafı kalın bir tarafı ince olmasın. En üst katın sosunu dökmeden önce dilimlemeye başlıyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Sosu dökmeden önce dilimliyorum ki ara kısımları da yine iyice sosu çeksin ve çok lezzetli bir börek olsun. Son yumurtamı da şimdi sosun içerisine ekliyorum. Bu hem üzerinin daha kızarık olması için hem de daha lezzetli olması için yaptığımız bir işlem. Bir tane yumurtayı da sosuma ilave ettikten sonra güzelce bir çırpıyorum ve sosun tamamını böreğin üzerine döküyorum. Bu arada fırınımı da alt üst ayarda 200 dereceye ayarladım. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında böreklerin üzeri nar gibi kızarana kadar kontrollü şekilde pişiriyorum. Benim fırında yaklaşık 25 dakikada pişti ama herkesin fırınında pişme süresi değişiklik gösterir. Kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Sosun tamamını böreğin üzerine döktükten sonra şimdi susam serpiştiriyorum. Simitlik susam kullanıyorum. Bence lezzeti daha güzel ve kızarıklığı daha muazzam. Güzelce susam serpiştiriyorum. İsterseniz susam eklemeyebilirsiniz veya çörek otuyla karışık da ekleyebilirsiniz. Son olarak yine daha lezzetli olması için ve dış yüzeyinin çıtır çıtır olması için her bir dilimin üzerine birer küçük parça tereyağı ekliyorum. Bu da küçük bir dipnot, püf noktası bence böreğin kesinlikle. Ve artık fırına veriyorum. Yaklaşık 25-30 dakikanın sonunda böreğim pişti ve fırında öyle güzel kabardı ki üst yüzeyi çıtır çıtır, iç dokusunun yumuşaklığı harika. Gerçek su böreğini aratmayacak lezzette çok çok nefis bir börek oluyor. Böreğimden bir dilim servis tabağına aldım. Hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. Çıtır çıtır nefis bir börek oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyin ve denedikten sonra da yorumlarınızı bekliyorum. Hemen şöyle çatalla da göstermek istiyorum sizlere. Henüz şu an çok sıcak olduğu için bölmekte birazcık zorlanıyorum ama içi yumuşacık pamuk gibi lezzetli, dışı da çıtır çıtır nefis bir börek oluyor. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Umarım çok beğendiğiniz bir lezzet olmuştur. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Yeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.